Herkese merhabalar sevgili dostlar. 9 Ocak Perşembe günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya'da bizleri bekleyen 8 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de 6 koşu var. Tabi İzmir'de 6 koşu var ama 2 tane banko tekimiz var. Çok net tekler, çok net isimler. Zaten bildiğiniz isimler. Özellikle Warden Cliff. Yani tek olarak tercih ettik İzmir'de. Bir de ilk ayakta Köycü Bey bulunuyor. Tabii Köycü Bey biraz grubun denk gelmesinden ötürü oldu. Ama Warden Cliff zaten kalitesi malum. Antalya yarışlarına şimdi geçeceğim. Öncesinde kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize yine katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. Bunun haricinde şunu söylemem lazım ki bu destekler zorunlu değil. Yani teşekkürler üzerinden destek verirseniz seviniriz tabii ki. Katıl üyeliğinden de yine öyle ama zorunlu değildir. Sadece yaptığımız işi takdir ediyorsunuz. Bu şekilde destekler verebilirsiniz. Teşekkürler. Biliyorsunuz ki videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunuyor. Katıl üyeliği ise yine üye olduktan sonra iptal edebildiğiniz bir seçenek. Evet, saat 6'ya çeyrek kala şart 3 yamak 2 apranti binecek. 4 yukarı İngilizler 2000'de kuma çıkıyor. Bir yere ayrılmayın. Dörtlü ganyan ve üçlü ganyan oyunumuz var. Zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. 9 gün evvel kazandığı yarışla birlikte Lion Pekan 5 numara. Adem Ceylan da burada favori. Dış startla en dış kulvarı kapmış vaziyette. Bir de bütün ipleri eline aldı diyebiliriz. Kilosu da uygun durumdayken kazanması yüksek ihtimal gözüküyor. Aynı şekilde 9 gün evvel ikinci olan bir isim King Arel de burada yine ikincilik için iddiası olacak gibi gözükmekte. O yüzden ben burada diyorum ki 5 numara Lion Pekan tek bırakılsın. 5 arkası 8 sıralı ikilisi denenebilir. Tabii bu yine zorunlu olmayan bir şey ama yani bu oyunları da isteyenler varsa diye belirtmek istiyorum arkadaşlar. İkinci koşu saat 6.30'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 kum yarışı. 11 safkan var arkadaşlar. Burada bizim favori göstereceğimiz ismi açıklamadan önce bir idmanları gösterelim. Çünkü yani çok şey bir yarış biliyorsunuz ki yani ilk kez start alma durumları veya az koşmuş olma durumları var. Arkadaşlar idmanda dikkat çeken isim burada bir tane değil tabii ki ama en çok dikkat çeken Şah Suruç 54 yaptı. Sentetikte yaptı tabii ki. Ama bir de kumda bir idman mesela burada görüyorsunuz Haylazcan'ın idmanı ama o eski bir idman. O yüzden ona aldanmayın. Bunun dışında rahat bırakılmış bir idmanla birlikte Selim Kaya kendisi çalıştırdı. İmza benim 5 numara dikkat çekiyor. Yani o yüzden mesela burada hem Selim Kaya kendisi çalıştırdı, kendisi biniyor hem de idman çok rahat bırakılmış. Acaba mı dedirten bir idman. Bunu da bu şekilde belirtelim arkadaşlar. Evet, favorim bu yarış için arkadaşlar benim 7 numara Şah Suruç'tur. Sürpriz bir favori farkındayım ama idmanı itibariyle ben beğendim.
Şimdi diyeceksiniz ki idman sentetikteydi ama at zaten sentetikte de 9. oldu geçmişte. O yüzden ben burada biraz olayın genel bir iyileşme olduğunu düşünüyorum. Fırat Arslan'la birlikte ciddi bir sürpriz yapabilecek bir at. Yanında da Selim Kaya'yla 5 numara imza benimi yazıp burada oyunuzu kuvvetlendiriyoruz. Üçüncü bir at illa istiyorum diyen varsa da burada Salih Çelik idaresinde Batı Ege 2 numaraya şans tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyun belli, 7-5-2. Gelelim 3. koşuya. Bu yarışla birlikte tabii altılı ganyan başlıyor. Şimdi buna göre oyunları vereceğiz. Saat 7'de şart 4 X'li yarış. Geçtiğimiz yıldan beri şart 4'ü dolmamış 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu yarışta 8 at içerisinde favori gördüğümüz isim bizim burada 2 numara Marion. Ya şöyle bir şey var. Handikap puanından ötürü mü acaba vesaire diyebilirsiniz ama öyle değil. Öyle değil. Yani 62 ile 58 puanı zaten ayıracak değiliz burada. Ama burada tabii 3 kilo bir fark var. Bu önemli. Bakın bu önemli. Yani 3 kilo önemli. Hani handikap puanı önemli değil ama 3 kilo az koşması önemli Marion'un. O yüzden favori. Bir de son yarışlarda evet belki sentetik biraz etkisiz kaldı ama ya atın zaten ben kumunun daha da iyi olduğu kanaatindeyim. Yani bunu kendi görüşüm olarak da belirtebilirim. Son idman 37 şeklinde geldi. 7 Ocak tarihinde Antalya'da çalıştı Müslüm Can Polat idaresinde. Marion favori. Ama tabii Ayhan Kurşun'la Fire of Darkness'ta yazılması gereken bir isim. Yani bu konuda da herkesin hemfikir olduğunu düşünüyorum. 41 günlük bir arayla geliyor. Bu yarışa özel bir hazırlık olması çok muhtemel. O yüzden de bu yarışta iddiası yüksek. Bir de bir atı için bir idman göstereceğim. Bu önemli. 6 numara Windbender 5 Ocak tarihinde çalıştı. Soner Hakalmaz idaresinde. Bu önemli neden? Çünkü at 147 gündür koşmuyordu ama geçmiş performansı çok iyi. O yüzden Müslüm Çelik'le birlikte 6 numara Windbender'a da kısa mesafe bir yarışta fark atacaktır diye düşünüyorum. Kendi farkını ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben de şans tanıma gerekliliğini belirtiyorum. 6 numara Windbender'da öneriyorum arkadaşlar. 2-1-6 3 atlı oyun önerim bulunmakta. Burada başka bir ata gerek duymadım. Tuttuğunuz varsa yazın, yoksa biz bütçeyi diğer yarışlara sakladık. Dördüncü koşu 15 handikap düzeltiyorum. Saat 7.30'da 4 yukarı İngilizler 2100 metre sentetik pist yarışı. 12 adet safkan start almakta arkadaşlar. Favorimiz Ayhan Kurşun'la birlikte Kurt Ekürüsü safkanı 4 numara Şevşenko'dur. 20 gün evvel ikinci olan safkan 6 yarıştır tabela yapıyor. Birini kazandı. Selim Kaya Lord of Thunder'a binecek 2 numara. Bu koşuda iddialı bir isim, 40 gün arayla geliyor. O da bu yarışa özel hazırlanmış gibi gözükmekte diyebiliriz. Müslüm Çelik idaresindeki 3 numara Uyanış Anadolu'da yine etkili olacak türde bir safkan. Son yarış 4. kalsa dahi burada fark yaratabilir. Bu yarış için arkadaşlar 4-3-2, yani bu 3 at bir paket halinde düşünün. Bunları bir arada yazın. Birazcık daha tabii işi zor gibi gözükse de 1 numara Kardinal Şat'a geniş kuponda şans tanıyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar tabii burada Sürpriz bir isim Baba Şakir 7 numara Caner Tepe ile birlikte şans verebilir. 2.12.39'da grupta en hızlı derecelerden birisine sahip. Hatta ikinci en hızlı derece yani Şevçenko'nun ardından. Zaten Şevçenko favori 4 numara dediğim gibi. Ondan sonrasında 2, 3, peşi sıra 1 ve 7 şeklinde bir sıralamayla 5 ata kadar çıkılabilir. Ha bu kadar yazmak zorunda değilsiniz zaten. Ama biz birazcık daha cazip isimleri de aralara koyalım ki olur ya bir sürpriz yapan eden olur diye bir planlamaya gidiyoruz haliyle. 5. koşu saat 8'de Maiden 4 yaş Araplar 1400 kum yarışı. 10 adet safkan var. Hemen bir şey belirtmem lazım. 8 numara bizim atımız değildir. Karaca Dünya. Aynı zamanda yetiştiricisi de değiliz. Yani bu detayı vermem gerekiyor haliyle. Çünkü yoksa daha sonra soruluyor kendi atınız mı değil mi vesaire gibisine. O bakımdan belirteyim dedim. 1 numara Aslan Lideri Salih Çelik'le birlikte favorimizdir. 13 gün evvel ikinci olduğu için. Ardından geçmişte ikincilikleri olan bir isim olan 8 numara Karaca Dünya'yı tavsiye ediyorum. Son yarışlarda biraz bocalasa da daha belki performansı bizim için uygun bir performans. Ardından arkadaşlar ilk kumunda Gamzelim Can 7 numaraya şans tanıyacağım. Burada etkili olmasını bekliyorum. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Peşi sıra 9 numara Soylu Yarim ve 4 numara Kınık Bey'ini tavsiye edeceğim. Bence bu atları da yazın. Yani burası sürprizlere açık bir yarış yine. Burada geniş kupon yapmak faydalı olacaktır. Şunu belirteyim, yani her iki ilde de birer altılı olduğu için daha fazla at yazmak isteyenlere ben daha fazla at veriyorum ama isteyenler yine ufak bir şekilde 3 atla 4 atla da bırakabilirsiniz bu yarışları. Yani küçük kupon yine mevcut yani gördüğünüz gibi. Ama biz geniş kupon için de ekstra ilaveler bazı yerlerde veriyoruz ki hani sadece birer altılı var. Hani bütçe ayırabilen arkadaşlarımız ya ben daha fazla yazacağım diyenler varsa diye hani bir takım tavsiyeler elimizden geldiğince bulunmaya çalışıyoruz. 6. koşuyla birlikte devam ediyorum arkadaşlar. 8.30'da koşulacak 7 at start almakta. Kısa vade 7 dişi, 4 yukarı Arap atları 1700'de sentetiğe çıkıyor. Yani bu yarışın zaten kağıt üzerinde bu 7 at içerisinde 4 tanesi arasında koşulacağını bence herkes biliyordur. Hani biraz belki zorlasanız tabii ki diğer atların da şansı var. Hani hiçbir atı dışarıda bırakmayalım ama yani Gelibolu Rüzgarı, Gözpınarı, Minik Anne ve Yaşar Serap'ın daha bir üstünlüğü var. Şimdi bu aşikar. Bunların hangisi ne yaptı ne etti formlarına bakmak lazım. Atlar arkadaşlar bakın bu atlar birbirlerini geçebilir. Hepsi birbirini geçebilir bu saydığım atlar. Sadece hangisi daha formda onu değerlendirmek gerekiyor. Gelibolu Rüzgarı'nı şöyle bir açalım. Ne koştu ne kazandı. 17 handikap ve kısa vade 22 handikap. Tamam bu şimdi bitti. Gelelim Gözpınarı. Gözpınarı Albatur koştu 5. Cumhuriyet koştu 5. Zaten Cumhuriyet koşup 5. olması çok büyük bir performans. Hani onu bir kenara koymak lazım. Minik Anne 37 gün arayla geliyor. Şart 5 üçüncülük. Yani kısa vade 7 dişi ikincilik. Birazcık daha şanslı sanki az gibi gözüktü. Yaşar Serap'a bakalım.
Grup 3 beşincilik, daha evvel kısa vade 8 dişi. Üçüncülük, 20 handikap dişi galibiyet. Arkadaşlar ben bu şartlar altında çok net söylüyorum. Yani Cumhuriyet beşincisi bir at olan 2 numara Gözpınar'ını burada bankotek olarak bırakırım. Yani farklı bir görüşünüz varsa tabii ki saygı duyuyorum. Ama Gözpınar'ı bence daha formdadır. Yani Gözpınar'ının o beşinciliği tabii son yarışta da 5. oldu ayrı bir konu ama 36 günlükte bir arası var. Toparlamış vaziyette güçlü gelecektir. Gözpınar'ın Cumhuriyet'teki beşinciliği Gelibolu Rüzgarı'nın kazandığı yarıştan daha üstün bir durumda olarak düşünülebilir diye düşünüyorum ben şahsen, hani koşulan gruplar vesaire zorluk bakımından değerlendirince. O yüzden 2 numara Gözpınar'ını bankotek olarak verdim. 7. koşu saat 9'da Maiden 4 yaş Araplar 1400 kum yarışı. Uğur Temur'la 1 numara Es Yaşar burada favori olarak değerlendireceğim bir isimdir. Ardından 4 numara Ege Aslanı 13 gün evvel ikinci oldu. Peşi sıra İbrahim Sefa Söğüt İdaresi'nde oğlum Seyfi 6 numarayı burada değerlendiriyorum. Daha sonra 8 numara Ferayım ve 10 numara Tel ve Müslüm Çelik binecek. Buradaki tercihlerim olacak. Yani 1, 4, 6, 8, 10 bu koşudaki tercih. Çok net yani. Burada fazla bir detay yok. 8. ve sonuncu koşu saat 9.30'da 15 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum yarışı. Favorimiz Salih Çelik'te 2 numara Çağlar Tay'dır. Burada fazla at var. Bayağı var yani 18 tane safkan var. Değineceğiz gerekli olanlara zaten. Daha sonra 3 numara Müttefik Özcan Yıldırım'la yazılmalı. Kesinlikle ihmal etmeyin. Adem Ceylan'la 4 numara Serşovalye. 16 gün evvel start alan ikinci olan ve üçüncü olan atlar İsmail Yıldırım'la 6 numara Hür Adam ve 5 numara Umut Tay Müslüm Çelik'le birlikte yazılması gerekiyor. Sürpriz hanesine ekstra at yazabilenler, bakın geniş kuponda fazla at yazabilenler için söylüyorum. 11 numara Canım Babam ve bir tane daha isim. Bence yani burada eğer gelirse hakikaten yani büyük bir sürpriz olacaktır. Ben ihtimal veriyorum. Onu söyleyeyim yani. Tabii başkaları belki ihtimal vermezler. Burada 18 tane at var ama onu unutmayın. Canım Babam nasıl bir sürpriz ihtimali ise benzeri durumda bir sürpriz ihtimali daha var. Belki birçoğunuz gözden kaçırabilir. O yüzden söylüyorum. 9 numara Yankı Alp Erhan Aktuğ'yla tekrar çıkacağı bir kumda ciddi bir fark yaratabilir. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bankotek belli. 6. koşu 2 numara Gözpınarı. Bütçe konusunda bir sıkıntı yok. İzmir'de 2 tane banko verdim. O yüzden yani orası burası birlikte toplam değerlendiriyoruz biz hani bütçe açısından, onu söyleyeyim. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.